Bu yeri tanrılar ve insanlar birlikte seçmiş olmalı. Tiber Nehri'nin kıyısında, sıradan bir köyün sessizliğinde başlayan bir hikaye. Bir gün İngiltere'den Hindistan'a kadar uzanacak, dünyanın nefesini kesecek ve tarihin ilk süper gücü olacak bir imparatorluğun doğuş noktasıydı. Roma. O gün kimse bilmiyordu. Ama bu küçük yerleşim insanlık tarihinin kaderini değiştirecekti. Belki de tanrıların Romalılara armağan ettiği en büyük miras şuydu: Bir köyü alıp sadece 500 yılda dünyanın merkezine dönüştürme iradesi. Peki bunu nasıl yaptılar? Onları diğerlerinden ayıran neydi? Cevap, Roma'nın damarlarında dolaşan sırda gizliydi. Korkutucu bir düzen, disiplin, mühendislik, akıl ve hiç bitmeyen bir hırs. Ama hikayemiz önce bir efsaneyle başlar. Hiçbir tarihçi Romalıların tam olarak nereden geldiğini kesin olarak açıklayamadı. Belki de bu yüzden Romalılar kendilerini tanrıların eliyle kurulan bir halk olarak görmeyi seçtiler. Efsaneye göre Truva'dan kaçan bir kahraman, savaş tanrısı Mars ve kaderin iki kardeşi Romulus ve Remus. Bir sepete konup nehre bırakılan bu iki bebek bir dişi kurt tarafından hayata döndürülür. Sonra bir çoban tarafından büyütülürler. Büyüdüklerinde bir şehir kurmaya karar verirler. Ama bir sorun vardır. Şehrin nerede kurulacağı konusunda anlaşamazlar. Ve kaderin karanlık yüzü belirir. Romulus, kardeşi Remus'u öldürür ve şehrin adını Roma koyar. Bu hikayenin gerçek olup olmadığını bilmiyoruz. Ama şu nokta kesin. Roma ilk günden itibaren asilerin, dışlananların, sürgünlerin şehriydi. Romulus bu şehri kapı dışı edilen herkese açmıştı. Kim olursan ol, nereden gelirsen gel, Roma'da yerin var. İşte bu yaklaşım Roma'nın asırlar boyunca büyümesinin en güçlü anahtarı olacaktı. Romulus'tan sonra Roma altı kral tarafından yönetildi. Bu dönem, Latince'nin şekillendiği, Roma rakamlarının doğduğu, mühendislik ve şehircilik geleneğinin ortaya çıktığı, Roma kültürünün temellerinin atıldığı dönemdi. Ama krallığın sonu bir skandalla geldi. Son kral Tarquinius Superbus'un oğlu soylu bir kadına, Lucretia'ya saldırdı.
Kadın yaşadıklarına dayanamayarak canına kıydı. Roma halkı bu olayı affetmedi. Ayaklandılar. Krallığı devirdiler. Ve tarih sahnesine yeni bir sistem doğdu. Roma Cumhuriyeti. Romalılar artık bir daha asla tek bir kişiye sınırsız yetki vermeyeceklerine yemin ettiler. Roma Cumhuriyeti o dönem için devrim niteliğinde bir sistem kurdu. Toplum iki sınıftı. Patriciler, asil aileler, plebler, sıradan halk. Zamanla plebler haklarını söke söke aldılar. Hatta bir dönem Roma'yı terk ederek devleti kilitlemişlerdi. Sonunda patriciler pes etti. Devlet yapısı şu şekildeydi. Her yıl iki konsül seçiliyordu. Biri yanlış yaparsa diğeri veto edebiliyordu. Senato, tecrübeli devlet adamlarından oluşuyor ve yönetime yön veriyordu. Plebleri korumak için halk tribünleri seçildi. Olağanüstü durumlarda ise 6 ay süreyle diktatör atanıyordu. Roma bu yapıyı şöyle özetledi. SPQR, Senatus Populusque Romanus, Senato ve Roma halkı. Bugün hala Roma'da her yerde gördüğünüz o gizemli harflerin anlamı budur. Ama Roma'nın kaderini değiştirecek en önemli olay yaklaşıyordu. 390'larda Alplerin iki yakasına yayılmış savaşçı Galyalı kabileleri Roma'ya yürüdü. Roma hazırlıksızdı. Ordusu dağıldı. Şehir savunmasız kaldı. Galyalılar şehre girip Roma'yı yaktı. Evler, tapınaklar, sokaklar, her yer alevler içindeydi. Roma tarihinin en aşağılayıcı anıydı bu. Romalılar sadece Kapitol tepesine sığınabildiler. Günlerce kuşatma altında kaldılar. Ve o meşhur hikaye, gece vakti tırmanan Galyalıları kimse fark etmedi. Köpekler bile sessizdi. Ama tapınaktaki kutsal kazlar çığlık çığlığa bağırınca Romalı komutan Marcus Manlius uyanıp savunmayı başlattı. Kazların çığlığı Roma'yı kurtarmıştı. Bu travma Roma'yı değiştirdi. Bir daha asla böyle küçülemezlerdi. Bir daha kimse Roma'ya bu kadar yaklaşamayacaktı. Roma şimdi bir karar aldı. Savunmada kalmayacağız. Büyüyeceğiz. Sonraki yüzyıllarda Roma, İtalya'ya hükmetmeye başladı. Ama diğer imparatorluklar gibi kılıçla değil, zekayla. Roma, fethettiği şehirleri vatandaş yapıyor, haklar tanıyor, ordusuna dahil ediyor, kendine bağlıyor ama bir yandan da kontrol altında tutuyordu. İsyan edenlerse acımasızca cezalandırılıyordu. 270'e gelindiğinde Roma tüm İtalya'ya hakim olmuştu.
Ve şimdi karşılarında dev bir rakip vardı. Kartaca. Roma ve Kartaca arasındaki Pön Savaşları, antik dünyanın en epik mücadelelerinden biridir. Ve bu hikayenin yıldızı bellidir. Hannibal. Hannibal öyle bir şey yaptı ki Roma hala unutamaz. Savaş fillerini alıp Alpleri aştı. Roma onu güneyden bekliyordu ama o kuzeyden çıka geldi. Tarihin en büyük taktik zaferlerinden biri olan Cannae Savaşı'nda Roma ordusunu adeta kıstırıp yok etti. Roma yıkılmadıysa bunun tek nedeni vardı. Roma'nın kaynakları sonsuzdu. Hannibal'ınsa değildi. Hannibal Roma'yı doğrudan kuşatmadı. Bu büyük stratejik hata Roma'ya nefes aldırdı ve sahneye genç bir komutan çıktı. Scipio Africanus. Scipio, Kartaca'nın arka bahçesi olan İspanya'yı aldı, kaynaklarını kesti, Afrika'ya çıkarma yaptı. Kartacalılar Hannibal'i geri çağırdı ve tarihin kırılma anlarından biri yaşandı. Zama Savaşı. Hannibal yenildi, Roma kazandı. Akdeniz'in tek hakimi artık belliydi. Roma doğuya yöneldi. Makedonya'yı yendi. Yunan şehirlerini kontrol altına aldı. Ama burada beklenmedik bir şey oldu. Askeri olarak Roma galip geldi. Ama kültürel olarak Yunanistan kazandı. Romalı elitler Yunan felsefesine, sanatına, edebiyatına, estetiğine, eğitimine hayran kaldılar. Cicero'nun meşhur sözündeki gibi Yunanistan silah gücüne yenildi ama kültürüyle kazandı. Ama bu hayranlık Roma'da sınıfsal çöküşü hızlandırdı. Zenginlik birkaç ailede birikti. Milyonlarca köle şehre doldu. Halk yoksullaştı. Eşitsizlik arttı. İç gerilim büyüdü. Gracchus kardeşlerin reform girişimleri ve öldürülmeleri, Marius ve Sulla'nın iç savaşları, ordunun devlete değil komutanlara sadık hale gelmesi Roma Cumhuriyeti'nin çöküş süreci başlamıştı. Bu ortamda Roma'nın ilk güç karteli kuruldu. Crassus, Pompeius, Julius Caesar ve sahneye tarihin en karizmatik figürlerinden biri çıktı. Sezar. Sezar, Galya'da destansı zaferler kazandı. Roma onu geri çağırdı ama orduyu bırakması isteniyordu. Sezar'ın kararı tarihe geçti. Rubikon Nehri'nin kıyısında durdu. Geri dönse kariyeri bitecekti. Geçse iç savaş çıkacaktı. Ve Sezar dedi ki, Alea iacta est. Zar atıldı. Rubikon'u geçti. Roma'ya yürüdü. Rakipleri kaçtı. Sezar galip geldi. Halk onu destekledi. Çünkü düzen istiyorlardı. Sezar kendini ömür boyu diktatör ilan ettirdi. Paraların üzerine kendi yüzünü bastırdı. Bu Roma'da şunu ifade ederdi: Devlet benim. Ve bu durum cumhuriyetçileri öfkelendirdi. Milattan önce 44'te Sezar, senatoda bıçaklanarak öldürüldü. Ama bir ironi vardı. Onu öldürerek cumhuriyeti kurtarmak isteyenler aslında cumhuriyetin sonunu hızlandırdılar. Sezar'ın evlatlığı Octavian sahneye çıktı. Rakiplerini yendi. Devleti baştan kurdu. Yeni bir sistem yarattı. Roma İmparatorluğu ve imparatorluğun ilk lideri Augustus'tu. Augustus'un yönetimiyle başlayan Pax Romana, Roma Barışı, tam 200 yıl sürdü. Bu dönemde ticaret altın çağını yaşadı, mühendislik harikaları yapıldı, hukuk sistemi kuruldu, Roma en geniş sınırlarına ulaştı. 5 iyi imparator döneminde Roma dünyanın merkezi haline geldi. Ama Marcus Aurelius'un ölümünden sonra çöküş başladı. Yerine geçen oğlu Commodus düzeni bozamayacak kadar kötü yönetti. Roma yeniden karıştı. İç savaşlar, ekonomik krizler ve barbar akınları birleşti. İmparator Diokletian radikal bir karar aldı. Roma'yı ikiye böldü. Doğu Roma ve Batı Roma. Doğu daha zengin ve daha savunulabilirdi. Batı daha kırılgan ve savunmasızdı. Bu ayrım tarihin akışını belirleyecekti. Bir süre sonra sahneye Konstantin çıktı. Gücü topladı. Hristiyanları serbest bıraktı ve büyük kararı aldı. Başkent Roma'dan Bizantion'a taşınıyor. Yeni adı Konstantinopolis. Artık Roma'nın kalbi doğudaydı. Batı Roma'da barbar istilaları arttı, ekonomi çöktü, devlet otoritesi dağıldı. 410'da Roma yağmalandı. Bu imparatorluğun yenilmezlik mitinin sonuydu. 476'da Batı Roma tamamen yıkıldı. Ama Doğu Roma, yani Bizans, ayakta kaldı. 6. yüzyılda Justinianus döneminde Ayasofya yükseldi. Roma hukuku kodlandı. Ama veba ve savaşlar devleti yordu. Sonraki yüzyıllarda Sasani savaşları, Arap fetihleri, ikonoklazm tartışmaları devleti zorladı. Ardından Makedon Hanedanı'yla bir yükseliş daha yaşandı. Ama 1054'te kiliseler ayrıldı, Katolik, Ortodoks. 1071'de Malazgirt yenilgisiyle Anadolu kaybedildi. Bizans batıdan yardım istedi. Sonuç, Haçlı Seferleri. Dördüncü Haçlı Seferi rotasını değiştirdi ve Konstantinopolis'i yağmaladı. Bu Bizans'ın en büyük darbesiydi. Şehir 1261'de geri alındı ama artık imparatorluk bitkisel hayattaydı. Nüfus azdı, ekonomi çökmüştü, surlar onarılamıyordu. Bizans artık sadece bir şehir devleti gibiydi.
Son yüzyılda Bizans imparatorları zaman kazanmaya çalıştılar. Ama herkes farkındaydı. Ufukta bir güç yükseliyor. Bir sancak gökyüzünü kaplıyor. Top sesleri surlara doğru ilerliyordu. Bu sadece bir savaş değildi. Bir çağın sonuydu. Romulus'un kurduğu o ilk şehirden 1000 yıllık imparatorluğa uzanan Roma geleneği artık son nefesini vermek üzereydi. Tarih yeniden yazılacaktı. Güç dengesi değişecekti. Ve o sabah Roma mirasının kapısına yeni bir güç dayanmıştı. Bu artık Roma'nın değil, başka bir medeniyetin hikayesiydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Tarihin karanlık sayfalarında daha derine inmemi isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu tür içeriklerin devamı için videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.